Scroll.com.tr'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere istek üzerine oyun sistemi toplayacağım. Bütçemiz 2500 TL olarak belirledim. Hemen parçalarımıza geçelim. Ben işlemci olarak Skylake'den yana kullandım seçimimi. Tabi RAM'leri de DDR4'ten yana kullandım. i5 6500'ümüz var işlemci olarak. Turbo Boost destekli. 3.2 GHz'den 6.3.6 GHz'e kadar. 65 Watt TDP değerimiz var. 4 çekirdek, 4 iş parçacığı. Hyper-Threading desteği yok. HD Grafik 530 var. 14 nanometre üretim teknolojisi. RAM olarak Kingston'ın Fury Black'lerini seçtim. 8 GB. Ben tek kullandım. 2133 MHz. Siz isterseniz bunu 2400'ünü de alabilirsiniz. Arada bir 7 liralık fark var. Anakartımız MSI H110M Pro. Ucuz bir anakart. Hani en giriş seviyesi anakart diyebilirim. Bizim işimizi görür. Ekran kartımız Sapphire R9 380X 4 GB'lık Nitro'su. Kendinden biraz overclocklu geliyor. Oyunlarda bizim işimizi görecektir. 4K'ya çıkmayacak ancak 1080p ve 2K'da bizi tatmin edecektir. SSD olarak SanDisk SSD'yi kullandım. 240 GB. Mekanik disk koymadım. Siz isterseniz mekanik koyarsınız. Fiyat biraz daha ucuzlamış olur. Ben bu sisteme gerek görmedim. Performanstan kayıp yaşamak istemedim. Bu SSD'nin bir 350 MB okumalı olanı var, yazmalı olanı var. Bir de 550 olanı var. Arada ufak bir fiyat farkı var. Bir hani 20-25 lira gibi. Onu verirseniz daha iyi yazmalar olanı alabilirsiniz. High Level'ın falan da daha ucuz modelleri var. Aynı depolama alanında. Ben onlara güvenemedim. Kasa olarak da Zalman'ın R1'ini seçtim. İçinde 600 Watt bir power'la geliyor. Power'ımız 12 Watt kanalından 540 Watt, 12 volt kanalından 540 Watt bir güç veriyor. Derin uykuda 1 Watt'tan daha düşük güç tükettiğini söylüyor. Tabii biz bunu denemediğimiz için sadece verilere güvenebiliyoruz. 12 cm fanı var. Çift 12 Watt çıkışı kullanıyor power'ımız. Kasada da 3 adet 12 cm fanımız var. 5 fan desteği var 12 cm'lik yine. Kapaklı modern bir tasarımı var. Yani öndeki kapak açılıyor. Kapattığın zaman ses izolasyonu sağlıyor. Açtığın zaman hava sirkülasyonu artıyor. Ben kasayı çok beğendim. Çok modern ve çok şık bir kasa. Vidasız montajı destekliyor. 36 cm'ye kadar ekran kartı destekliyor. Bir adet USB 3'ümüz var. 2 adet USB 2'miz var. Kulaklık, mikrofon, açma ve kapama. İki kanalda bir fan kontrolcümüz var. Basit bir fan kontrolcü. Düşük devir, yüksek devir. O şeyde hani böyle eski şeyler gibi manyetol olarak değil hani. Tamamen ayarlayamıyorsunuz. İşte bir 1200'e düşürürsünüz, 2500'e çıkartırsınız. O şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ara değerler yok yani.
Sistemimizi bu şekilde topladım. Bence oyun için ideal bir sistem oldu. Tabii monitör bunların dışında. Ayrıca alacağınız oyuncu ekipmanları da bunların dışında. Onları kendiniz seçeceksiniz. Monitör için yaklaşık bir 400-500 lira masraf edebilirsiniz. Ayrıca klavye, mouse'dur. Onlar artık kendi seçiminize göre kendiniz belirleyebilirsiniz. Sistem 1080p'de çok iyi performans verecektir. 2K'da da sizi tatmin eder ancak 4K'nın hakkını veremez. 4K'ya çıktıkları zaman zaten insanlar monitöre bile 2500 lira paralar veriyorlar. Bence sistem ideal oldu. Umarım size de faydası olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.